Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History'de Osmanlı serimizin 4. bölümüyle karşınızdayım. Daha fazla gelmesini isterseniz like atabilirsiniz. Bugün geçen bölümde söylediğimiz şeyleri yapacağız. Hızlıca başlayalım. Hiç beklemeyelim. Beklemeye gerek yok. Hemen askerlerimi basıyorum burada. Arnavut Prensliğinden çok asker çıkacağını sanmıyorum çünkü zaten güçsüz bir devletler. Hemen onları direktmen ilhak edelim ve topraklarımıza katalım. Bu gerçekten gerçekten ve çok çok kötü oldu. Arnavutluklardan tarihsel olarak aldığımız toprak geri aldılar şu anda. Bu çok kötü oldu ya. Çok asker çıkacağını düşünmemiştim. Ama çıkardılar vallahi, helal olsun. Hiç sıkıntı değil. Biz Osmanlı İmparatorluğuyuz. Bize sökmez. Hemen ilhak ederiz. Fethederiz bu toprakları. Hızlı bir şekilde diye düşünüyorum. 11 kişilik ordusu kaldı. Oraya da saldırdık. Buraya da saldırdık. Böyle saldıralım. Buraya bir yeterli olmayacak. O yüzden asker aldım. Saldırılarımızı gerçekleştiriyoruz. Saldırılarımız başarılı oldu. Burada da zaten asker basamayacağı için. Evet. Arnavutluk Prensliğini hemen topraklarıma katacağım ve asimilelerimi başlatacağım. Asimile işlemlerimizi başlatacağız. Ordularımı geri çekiyorum. Asimilasyonları baltalamasınlar. Hemen. Bir yandan Akkoyunları fethedelim mi? Fethedebilir miyiz? Fethederiz, biz Osmanlı İmparatorluğuyuz. Bence fethederiz. Dünyanın en güçlü ülkesiyiz. İmparatorluğuyuz biz. Başımızda Fatih Sultan Mehmet var. Geçen bölümde de bazı buradaki beylikleri fethetmiştik ve Anadolu'daki gücümüzü arttırmıştık. Şimdi Karakoyunlara savaşımı ilan edeceğim. Hemen Karakoyunlara savaşımı ilan ediyorum.
Evet, çoğu topraklardan aldık. Fakat şurada bir başarısızlık yaşadık. Hiç sıkıntı değil. Hatta buradaki ordumun hepsini de şuraya saldırabilirim, ayırabilirim. Bu ordularımı da böyle bölüyorum. Burada da bir asker basamıyorum. Basabilseydim güzel olabilirdi. Çok güzel. Oradaki ordularını yendik ama burada da bir tane orduları çıktı. Bingöl'de orduları çıktı. Oradaki orduyu da zaten çember altına aldığımız için çok da bir şey yapamazlar. Hemen orayı da aldık, evet. Çok kolay bir şekilde. Fakat burada da 432 askerleri çıktı. Çok bir asker değil ama oraya az asker göndermiştik, o yüzden başarısız olduk. Şöyle yine takviyelerimi getiriyorum arkadan. Eğer son saldırılarımız da başarılı olursa ki yarı yarıya başarılı oldular. Şöyle saldıralım. Böyle saldıralım. Buradaki asker de buraya gelsin ve bu savaş bitsin. Bitti. Hayır, bitmedi. Yeter ama. Olmaz ki böyle. Yerden asker çıkartıyorlar yani. Neyse, bir yandan buradaki ordularımız toplandı. Bir yandan buradaki ordularımla beraber Bosna Krallığı'nı fethedeceğim. Fethedebilirsek fethederiz. Fethedemezsek de hiçbir şey olmaz. Çok güzel bir şekilde barışımızı imzalar. Başka zaman yine dener, yine fethederiz. Abi çok fazla asker çıkardılar. Çoğu sınırı koruma altına alacağız şu an. Akkoyunlar bunlar. Bir de kara koyunlar var. Neden böyle isimler var bilmiyorum. Hiç yaratıcı değilsiniz. Asker alacağım. 912 asker mi? Buraya. Bunları da yarı yarıya böleceğim. Malatya'da güzel asker basabiliyoruz. Diyeceğim de hareket puanımız yok. O yüzden basamadık. Hemen saldıracağım. Evet, yine başkentlerini fethettik. Yine şurada ordu çıkarıyorlar. Mardin onların güçlü, güzel şehirlerinden bir tanesi. Ama bizim elimize geçtiğinde biz de güçleneceğiz. Ama bak yeter artık ya. Çıldıracağım, yeter ya.
Asker al gönder. Alamaz. Lütfen Tura bize ver. Verme verme zaten. Versin şaşarız. Şunu hemen şuraya basalım. Şöyle gidelim, şöyle gidelim, şöyle gidelim. Burada böyle gelelim. Buraya da böyle gelelim. Lan bir hakkı oyunu bize ne kadar uğraştırdı ya. Bela bela. Belasınız. Bunlarımın hepsini Ankara'ya doğru çekeceğim. Ankara'da dinlensinler. Terhis edeceğim onları da evlerine gitsinler. Ankara'da hepsine ev tuttuk. Tuttum. Oralarda yaşarlar. Burayı da fethettim hemen. Ankara'ya gönderiyorum ordularımı. Ve bunlarla da barışımızı yapıyoruz. Tüm topraklarını alıyoruz. Evet. Kabul edildi. Barışımız tabii ki. Bosna Krallığı'na hazırlıklarımızı yapmıştık. Diğer Akkoyunlarla savaşırken. Ne hazırlıklarımızı bitirdik ve şimdi saldırabileceğiz. İki tur atladı. What? Bakın bir buradan buraya geldi, bir de buradan buraya geldi. Böyle bu, what the nasıl? Ne? Ya bu hile hile. Kapat lan hileyi. Hileyi kapat. Hile ya. Biz de ilerleyebilsek iki tur öyle ne güzel. Allah Allah. Şunlara bak ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Aga böyle bir şey olamaz. Bir şey olamaz. Ama sizde var ya. Neyse. Alacağız alacağız. Geber moruk. Şöyle. Allah uçtuk lan. <laughs> Şimdi buradaki 2036 askerimi buraya gönderiyorum. Buradaki askerimi de buraya gönderiyorum. Evet. Bosna Krallığı'nın da ömrü bu kadarmış. Ne yapalım? Venediklerle ikinci bir savaş gerçekleştireceğim. Çünkü buradaki toprağı istiyorum. Bir de şuradaki toprağı istiyorum. Split istiyorum. Onlarla yakında savaşacağız. Bir dahaki bölümde Macaristan Krallığı ile savaşacağız. Büyük bir savaş olacak. Bir dahaki bölümde de o savaşımızı yaparız. Böyle ilerleriz ve dünyanın içinden geçeriz kısaca.
Buradaki ordumu ters edeceğim. Ters ettim. Şey edemedim, ettim. Ve oyunumu kaydedip videoyu bitiriyorum. Bu da güzel bir bölümümüz oldu. Yine ak koyunlarla savaştık. Ve Arnavutluk Prensliği ve şeyle savaştık. Bosna Krallığı'yla savaştık. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere ve bay bay.